Merhaba arkadaşlar, bir ay daha geride kaldı. Ekim ayında en çok kazandıran fonlar hangisiydi? Bayağı bir aramamız lazım. Görünüşe göre en kötü fonlar içinde en iyisini arıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakacağız değerlere, rakamlara. Bir aylık görüntü, kıymetli madenler yüzde dokuz, katılım yüzde üç, para piyasası şemsiye fonu. Yani gecelik faizden bahsediyoruz arkadaşlar. Repo vesaire. Onun dışında borçlanma araçları, şemsiye fonu. Aynı şekilde faizden bahsediyoruz. Hisse senetleri yani Borsa İstanbul, ondan sonra genelde ve de yabancı hisseler dahil. Değişken şemsiye fonları hepsi negatifti arkadaşlar. Görünüşe göre klasik bizim dedelerimizin, ninelerimizin yatırım aracı olan altın Ekim ayının en çok kazandıranı. Peki ben ne yaptım? Onu da bir söyleyeyim. Her zamanki gibi arkadaşlar fon karşılaştırmaya gittim ve de dedim ki dönemler bana karşılaştır ve de şunu Excel'e attım arkadaşlar. Excel'e attıktan sonra biliyorsunuz benim bir Excel bir şeyim var. E, template'im var. Excel dosyam var. Excel dosyamda bu fonları, bakın bunlar ne kadar getirdikleri yazıyor hepsinin cinsi cibiliyeti. Ondan sonra işte beş yıllık, üç yıllık hepsini sıraya koydum arkadaşlar. Ve de bir aylıkta şu sayfada bir aylık sıraya koydum. İlk elli fona bakıyorum her bir dönem için. Sonuçta bu fonlara geldiğimizde ne görüyoruz? Şurada bakın bir aylık dedim. Bir aylık en çok getirenden en az getirene kadar sıralı. En iyi getiren arkadaşlar yüzde on bir nokta altmış altı getirmiş. Yani bir Ekim. bir Ekim'den arkadaşlar buna bir Kasım'a kadar. En kötü götüren yüzde on altı götürmüş. Bunların değerleri yoktu arkadaşlar dosyada. En çok kazandıran kimler olmuş? Ortak tema altın arkadaşlar. Geçen ayın şampiyonu altın. Şimdi bu altınların şurada gördüğümüz gibi hani altın çok mu iyi? Şimdiye kadar beş yılda <clears throat> beş yılda, üç yılda, bir yıl, yılbaşından beri altı ay, üç ay. Altın hiçbir zaman en iyi elli fon arasına girememiş. Şimdi bu ay en iyi elli fonun neredeyse tamamı altın arkadaşlar. Ya da en baştakiler altın en azından. Şimdi bu altın fonları arasında Hangisini seçeceksiniz derseniz ben yani sadece şu rakamlara bakarak şu G G K'yı tercih ediyorum. Neden? Aslında aralarında çok bir fark yok. Ancak bunun getirileri çok az da olsa diğerlerinden biraz da olsa sanki daha iyi. Ortalamasına bakıyorum. Sadece bu aya değil, üç ay, altı ay, yılbaşından beri işte bir yıl, üç yıl hepsine bakıyorum ortalama olarak. Diğerleri de birbirlerinden çok farklı değiller bu arada. Ondan sonra farklı bir fon olarak şurada bir katılım şemsiye fonu var. Inveo Portföy, C V K. En iyi getiren de bu olmuş. altı aylık getirisi de gayet hoş aslında arkadaşlar. yüzde doksan dört altı ayda. üç ayda da yüzde yirmi altı. Ben bir merak ettim, şu C V K'ya bir bakacağım. Ee, içinde ne varmış bir görelim. Bakın bir miktar hisse senedi var. Hmm. Özel sektör kira sertifikaları, kamu, ondan sonra yatırım fonları, katılma payları, kira sertifikaları dövizle ve de diğer demiş. Alış ve satış volümü de yüzde bir, yüzde iki. Fena değil arkadaşlar. Aslında fena bir fon da değil. Yani böyle kötü zamanlarda bile iyi getirebilmiş bir fon. Yani en azından zarar etmemiş arkadaşlar ve de faizin yaklaşık iki katını getirmiş. Fena değil. Faiz dediğimiz niye faiz diyorum arkadaşlar? Faizin riski yok. Onun dışında bütün fonların riski var. Bunu böyle düşüneceksiniz. Altında alsanız ne alırsanız alın. Hepsini kaybettirebilir size belli dönemlerde. Sattım. Benim algo çalışıyor. Satmış bir şey. Daha sonra kare portföy birinci değişken fon. Bu K R F. Bunu da görüyorduk aslında. Bahsediyorduk. Ee, o da fena değil. yüzde altı, yüzde on bir, altı ay. Ancak bir yıllık getirisi falan bunlar biraz daha yani ortalama fonlar. Neden ortalama? Bakınca anlayacaksınız zaten değil mi? Bunların amacı arkadaşlar öyle deli gibi para kazandırmak değil. Genel olarak paranızı korumaya çalışan fonlar bunlar. Dış borçlanma araçları, hisse senedi, bakın bunlar nakit teminatlar, V I O P'lar bunlar. Dış borçlanma araçları yani Eurobondlar vesaireler. Yabancı özel sektör borçlanma araçları da var. Yani yabancı fonlar da var içinde. Yabancı Eurobondlar da var. Ve de e, finansman bonosu. Yani gördüğünüz gibi gayet böyle dengeli dağıtılmış bir fon. E, içinde döviz falan da var. Getirisi de böyle çok fazla dalgalanan bir fon değil gibi görünüyor. Hani ilk bu Ocak ayından belki Haziran'a kadar, Mayıs'a kadar biraz durağan gitmiş ki Sadece yabancı borsalara hisse senetlerini yatırım yapanlar o sırada iyi kar ettiler. Sadece o zaman arkadaşlar biraz yatay, yatay gitmiş. O zaman bile bakın yine de bir yüzde yirmi beş bir karı var. Geri gidiyoruz. Onu da işaretledim. Yine dikkat çeken biri, bir tane var. Şurada R I K, R P E, portföy ikinci değişken fon, değişken şemsiye fonu. Bu ikisi de. O da yüzde beş buçuk, üç ayda yüzde on yedi ve de altı ayda yüzde on dokuz. Bu kare portföyden biraz daha e, dengeli gibi görünüyor. Nesi dengeli arkadaşlar? Yani daha böyle düzenli geri getiriyor gibi sanki. Ama tabii bunda da altı aylık e, son bir yıllık getiriyi, son yılbaşından beri olan ki getiriyi göremiyoruz. Bu yeni bir fon. İçinde neler diye, neler var diye bakarsak, içinde bakın bunun daha fazla çeşit var arkadaşlar. Yani dengesi de buradan geliyor. Ne kadar çok. Yani bu bayağı böyle bir ciddi bir havuz bu. Hani, hani bir iki tane alayım unutayım diyebileceğiniz bir şey gibi görünüyor bana. İçinde işte V I O P var, vadeli işlemler, nakit teminat bunlar. Teminat, e, Takasbank para piyasası yani faiz diyelim. Eurobondlar, mevduat var, kamu borçlanma araçları, bonolar falan var. Bir miktar hisse senedi, özel sektör, dış borçlanma. Böyle güzel bir havuz oluşturmuşlar diyoruz. Arkasından başka neler geliyor? Arkasında aslında arkadaşlar bir sürü işte serbest fonlar, şemsiye fonlar. Bakın üç ayda sıfır getirenler, eksi iki getirenler falan var. Hani bu ay iyi gitmişler ama daha önceki aylarda iyi gitmemişler arkadaşlar. Hatta bayağı kötü olanlar var. Ne bileyim böyle bir yılda yüzde kırk, yüzde elli olanlar falan var. Yani e, borçlanma araçları, faiz vesaire e, yıllık yüzde kırka dayandı arkadaşlar. Bu, e, riskli riskli fonlarda e, yüzde elliler, yüzde elli beşler bence değer mi değmez mi ondan emin değilim. Başka bir tane var. I Z B İstanbul Portföy birinci fon sepeti serbest fon. Bu serbest fon arkadaşlar, ancak bu nitelikli yatırımcı dediğimiz cebinde işte bir milyon lira, bir milyon liradan fazla yatırımı olanlar bu fonları alabiliyorlar. Sanırım öyle görünüyor. Aracı kurumunuzla bir görüşürsünüz. E, ayda yüzde dört getirmiş. üç ayda yüzde otuz dört, altı ay yüzde yüz, bir yıllıkta yüzde yüz yirmi dört. Ve de yılbaşından bu yana birazcık bir tökezlemiş. Neden? Muhtemelen içinde hisse senedi, biraz evet yatırım fonları, katılma payları. Hepsi yatırım fonu arkadaşlar. Yatırım fonlarını içinde barındıran başka bir yatırım fonu.
Ama yıllık getirisi güzel yani üç aylık da güzel, altı aylık da güzel. Güzel genel olarak. Bu da böyle belki düşünebileceğiniz bir fon. Onun dışında neler var? Bir tane Eurobond görüyorum burada. İ P V. Ancak bir yıllık getirisi arkadaşlar bunların dolar pek yükselmediği için yüzde altmış beş. Tabi masrafı var, bilmem nesi var. Ee, yani sonuçta bir yıl sonunda getirdiği para yüzde altmış beş. Bence enflasyonun altında. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir zaman da ilk elli fona girememiş. Onun dışında arkadaşlar yani seç beğen. Fonların çoğu kötü, kötü arkadaşlar. Hele hisse senetleri, yabancı hisse senetleri dahil. Ama özellikle de bizim hisse senedi yoğun fonlar Borsa İstanbul kötü. Şimdi altın iyi dedik. Ben bir de altın sertifikasına bir bakmak istiyorum. Yani şimdi altın, altın, altın fonları işte yüzde on demiş. Biz biliyorsunuz her hafta altın sertifikasına bir bakıyoruz. Evet, altın sertifikası, evet, Darphane'nin altın sertifikası, yani altın nokta bir hisse senedi aslında. Buna bir bakalım. Bakın iki Ekim pazartesiden evet ay sonuna kadar. Şurası iki Ekim pazartesiden ay sonuna kadar yüzde on iki getirmiş. Yani altın sertifikası alsanız da, fon alsanız da, hatta altın sertifikası sanki biraz daha iyi gibi görünüyor ama <laughs> en azından bunda şey şansınız var arkadaşlar. Yani fonda hadi ben satayım dediğiniz zaman bunların valörü iki gün galiba. Altın sertifikasında valör yani gördü en azından yani fonda satayım dediğiniz zaman para e, fonlarda hani dediniz ki mesela işte yükselmeye başladı, ondan sonra düşüyor falan. Yani fonlarda biliyorsunuz siz satayım dediğiniz zaman ertesi günkü fiyattan satılıyor. E, altın sertifikasında ise siz e, o an o anki fiyattan satıyorsunuz. Yani biraz daha sizin kontrolünüzde, eğer kontrol etmeye zamanınız ve de niyetiniz varsa. Ama yoksa hani ben alayım unutayım diyorsanız görünüşe göre fonda altın sertifikası da çok fazla fark ettirmiyor gibi görünüyor. Ancak fonlarda bir miktar masraf tabii ki var. Altın sertifikasında ise bir masraf yok gibi diyelim.
Diyorum. Ve de onun dışında arkadaşlar görüntü hiç iç açıcı değil. Ee, iyi bir fon yok gibi. Ben şimdi bu Excel'i sizle paylaşacağım biliyorsunuz. Şu şemsiye fon türü diyor. Daha sonra istiyorsanız şurada mesela şeylere de bakabilirsiniz. Atıyorum. Katılım şemsiye fonları. Ve de evet, katılım şemsiye fonlarına bakmak istiyorsunuz. Şunu tıklayacaksınız ve de bütün katılımları görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki altınlar başta gidiyor. Onun arkasında işte çoklu varlık vesaire bilmem ne bir sürü bir katılım fonu var. Bunların ne kadar getirileri olduğu, işte bir, üç, altı ay, yılbaşı hepsi var burada arkadaşlar. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Mesela katılımlar değil de ben şimdi değişkenlere bakmak istiyorum. Bunu temizledim ve de değişken nerede arkadaşlar? Değişken şemsiye fonu. Evet, okey dedim buna. Bunlar da değişkenler. Yine bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer
Aldım.
tabii ki bunlar bir aya göre sıralandı hepsi. Bakın bir ay için, bir ay yükselenden artarak. Ama hepsini güzelce burada bir arada görmeniz mümkün. Bakın değişken fonlar da, hani biz değişken fon diyoruz. Tamam, değişken tabii ki içinde bir sürü varlık var ama e, onlar da çok çabuk pozisyon değiştiremiyorlar ve de e, belli limitleri var arkadaşlar. Her fonun iç düzeyinde açıklamalarda kapa gideceksiniz. Orada limitleri yazıyor. Mesela bir tanesine bakabiliriz. Şurada şu I J A'yı işaretlemişim. Inveo Portföy Atak Değişken Fon. Aslında bu ay hani bir şey getirmemiş açıkçası. üç ay yüzde on yedi, altı ay yetmiş sekiz, bir yılda yüzde yirmi bir.
Sattım.
Şunu şuradan tıklayıp da içinde neler olduğunu görüyoruz. Bir sürü bir şeyler var arkadaşlar. Hisse senedi, değerli madenler, borsa yatırım fonu. Kap bilgi adresine gidiyorsunuz. Özet bilgilere gidiyorsunuz. Güncel izahnameyi tıklıyorsunuz. Bunu indiriyor. Ve de Inveo Portföy izahnamenin içinde bakın. Şurada bir yerde fon portföy sınırlamaları diyor. Önemli olan burası arkadaşlar. Bence.
En az en fazla. Bakın. Borçlanma araçlarına yüzde yüz koyabiliyor. Ortaklık paylarına yüzde yüz koyabiliyor. Yatırım fonu katılma payları. Ters repo. Gerektiği zaman diyor ki ben yüzde yüz nakite çıkabilirim. Hmm. Yabancı borçlanma araçları yüzde seksene kadar. Yani yüzde seksene kadar aslında e, Eurobondlara geçebiliyorlar. Öyle düşünün. Altın. Gerekirse yüzde yüzümü altına koyabilirim diyor. Hani koymuşlar mı koymamışlar ama sonuçta yani öyle bir durumda tamamını altına ya da yüzde elli altın, yüzde elli işte e, borçlanma araçları, sabit faiz vesaire. Yani sonuçta bütün paranızı aslında güvene, güvenceye alabiliyorlar. Eğer altın güvenli diye düşünürsek. Bakın kira sertifikaları yüzde yüz tamamını kira sertifikalarına koyabilirim diyebiliyor. Ve de böyle böyle yapılandırılmış yatırım araçları, gelire endeksli senetler vesaire bir sürü bir şey arkadaşlar. Ya da ters repo mesela yine aynı nakite geçip de hani dedik ya bu aylık yüzde üç oldu. Parayı o şekilde değerlendirebiliyor. Yani yani görünüşe göre aslında güvenli, güvenceli bir fon. Yani güvenli, güvenceli bir fon aslında ama adına da atak demişler. Tabii ne kadar e, sık pozisyon değiştiriyorlar onu bilmiyoruz. Onun için yine aslında şeye bakmak lazım. Onun için arkadaşlar son beş bildirime bakıp da şurada portföy dağılım raporu. Bakın dokuz Ekim. Şunu tıklıyoruz. İndirdi. Evet, portföy dağılım raporuna baktığımız zaman bu tabii ki geçen ayki bu Eylül'deki oldukça eski aslında. yüzde otuzu hisse senedi. Şöyle düşüneceksiniz. yüzde otuzu hisse senedi. yüzde on buçuk borçlanma araçları, bir miktar mevduat, e, teminatlar, yatırım fonları, teminatlar V I O P'lar galiba. E, yatırım fonları ve de evet o kadar. Yani yani çoğu aslında bakın yüzde otuz iki ve de yüzde on dokuz, yüzde ellisi yatırım fonlarında, yüzde kırkı neredeyse bu V I O P teminatlarında arkadaşlar. Hisse senetlerinde burada görebiliyorsunuz nereye yatırım yaptıklarını. Bir miktar bankalarda mevduatları var. Borsa yatırım fonları şurada görebiliyorsunuz yine. Şurada yatırım fonlarının, yani fonun içinde fonlar var arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde.
Ve de bir miktar e, türev var. Biyop. Bunlar da bakın hisse, aldıkları ve de sattıkları hisse senetleri görüyor musunuz? Bir miktar altın satmışlar. Ne zaman satmışlar altınları? bir Eylül'de satmışlar arkadaşlar. Ve de alışlar. Bunları da alışları da görüyorsunuz. Yani bunları da bu şekilde okuyup da bu, e, bu fonun nasıl bir fon olduğunu da inceleyebilirsiniz. Aslında yapılması gereken, bizim yapmamız gereken yatırımcı olarak böyle inceleyip inceleyip bir sürüsünü e, bize hangisi uyuyor, onların tarzı nedir? Tabii ki bu değişebilir arkadaşlar. Bu bir aylık, yani bir aylığa bakmakla anlayamayız. E, yani bir önceki aya da bakmak lazım. Mesela altın ne zaman yükselmeye başladı? Altın yükselmeye başladıktan sonra, yani bunlar öngörülü olup da altın yükselmeye başlamadan mı almışlar? İşte savaş işte kızışıyor falan filan deyip de altın mı almışlar? Yoksa bekleyip de altın yükselmeye başladıktan sonra mı almışlar? Onu görmenin tek yolu gidip de bu şeylere bakmak. Portföy dağılım raporlarına bakmak. Yoksa benim gibi işte küçük yatırımcı, bakın ben daha önce işte altın altın diye şey yaptım değil mi? Haber verdim. İşte ayın e, ne zaman? sekiz Ekim. sekiz Ekim'de arkadaşlar demişim ki Amerika ve altında dönüm noktası. Daha sonra borsa yukarı altın aşağı dedi yirmi dört Ekim'de yine bir duyuruyu. Şimdi altına bakarsak ben sekiz Ekim demişim arkadaşlar. Yani şurada cuma pazar akşamı, şurada pazar akşamı haber vermişim. Altın çıkıyor arkadaşlar. Ve de bakın pazartesi günü zıplamış. Ondan sonra demişim ki ayın yirmi dördünde yine pazar ben e, ha yirmi dördünde bir uyarı yapmışım. Altın düştü. Niye? Arkadaşlar bakın. Şurada üç gün üst üste düştü altın ve de şu elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde üç gün. Burada da elli günlük hareketli ortalamanın altında iki gün kapanıyor. Ben demişim ki altın düşüyor arkadaşlar. Siz yani <laughs> ben küçük yatırımcı <laughs> olaraktan bu kadarını takip ediyorum. Şimdi bu portföy yöneticileri belki de ama belki de burada satmaya başladılar. Yani şuralarda falan satmaya başladılar belki de zirveden.
Çünkü adamlara haberler yağıyor, görüyorlar, ediyorlar. Yani biz öyle değiliz. Biz biraz balinaları takip ediyoruz. Yani biz de bakıyoruz haberlere ama o kadar da çok değil arkadaşlar. Bunları anında böyle çat çat. Yani düşünsenize bir ofiste, bir şirkette üç yüz kişi çalışıyor ve de belki de bir iki kişinin bütün işi bu haberleri takip etmek. Ve de diğerlerine şey yapıyor. Ha, bu haber önemli. Dağıtıyor, portföy yöneticilerine dağıtıyor falan filan. Yani biz öyle değiliz tabii ki. Biz, biz küçük bakkal dükkanı muhabbeti, her işimizi stoğumuzda da defterimizde de alacak muhasebemizi, her bir şeyimizi biz kendimiz tutuyoruz arkadaşlar. Tedarikçiyle kendimiz uğraşıyoruz. Vergisiyle, her bir şeyle biz kendimiz uğraşıyoruz. Küçük yatırımcı böyle oluyor. Küçük yatırımcı dikkati çok dağınık insan aslında. Geçen ay iyi bir ay değildi. E, foncular için genel olarak. Hani hep denir ya, alım fırsatım olabilir mi? Olabilir tabii ki. Ama takip edenlere alım fırsatı olabilir. Ben haftada bir takip etmeye çalışıyorum. Ancak bu ne demektir arkadaşlar? Geriden gitmek demektir. Yani takip ediyoruz ama geriden gidiyoruz. Yani internette şimdi, yani şimdi internet bu YouTube'da görüyoruz arkadaşlar. Bir sürü günde üç tane video atanlar var. Televizyonlara çıkıyorlar bilmem ne. Onlar bile bazen bir hafta aynı gün iki değişik kişiden iki ayrı yorum geliyor arkadaşlar. Birisi diyor ki altın çıkacak, öbürü altın düşecek. Başka bir tanesi var sürekli işte şey diyor. İşte devalüasyon geliyor, devalüasyon. Adam bir yıldır devalüasyon geliyor. Her iki günde bir devalüasyon geliyor diyor. Ve de devalüasyonun öyle bir hani geldiği falan da yok bu arada. Gelmedi yani. Ama bir gün gelecek ve de diyecek ki işte geldi, ben size söylemiştim. <laughs> Tabii ki biz böyle değiliz arkadaşlar. Gelecek, e, geldiği zaman göreceğiz. <laughs> Kimse kimse sonuçta bu İsrail'de Hamas falan böyle savaş çıkacağını tahmin etmiyordu değil mi? Böyle kötü bir savaş oldu arkadaşlar. Böyle delikanlı bir savaş da olmadı. Gittiler ikisi de sivilleri öldürmekle başladılar işe. Yani ne diyeyim? <laughs> Kendinize iyi bakın. Küçük yatırımcı olmak kolay değil ama bu ay gördüğünüz gibi geçtiğimiz ay kötü bir aydı. Belki de işte böyle çok böyle dağınık dengeli fonlarda olanlar ya da parasını işte aa görüp de aa ben şunu satayım hani birazcık düştü. Satayım şunları paramı nakite koyayım hani yüzde üç. yüzde üç de fena değil yani. Eksidense yüzde üç almayı e, tercih ederiz. Yani o, e, bu e, sular hafiften böyle soğuyana kadar, ılık olana kadar arkadaşlar. Şu an kaynıyor ortalık. Aldım. Evet, benim e, algom almış yine bir şeyler. Yani bu ay böyle. E, bu Excel dosyasını da şu ilk sayfasını paylaşacağım arkadaşlar. Siz de bir gidin bir bakın. Ondan sonra çok e, muhteşem bir e, haber yok. Ancak bence böyle. Kendinize iyi bakın.